Abi sen Tayland'a falan gitmişsin. Bir anlatsana be abi.
Hay. Ha yavrum. Ha. Ha doğru doğru. Ya geçen gittik işte amına koyayım uçakla. Çin'e gittik amına koyayım ilk. Lan restoranda girdim amına koyayım. Lan bir baktım adam getirmiş pidis buğulaması. <laughs> Lan yer misin yemez misin amına koyayım, açsın da. Ekmek yok amına koyayım. Lan neyse yiyelim mi yiyelim dedik amına koyayım. Birden daldık amına koyayım. Çatal da yok amına koyayım, eline aldık hepsini amına koyayım. Taşaklar var amına koyayım böyle. Yok anasını amına dedik amına koyayım.
Ee, e abi Tayland'a gitmiştin.
Lan onu bırak. Daha anlatacağım amına koyayım dur. Hele bir dur amına koyayım. Lan yok şimdi amına koyayım Yusuf'a bir sos fırladı beyaz amına koyayım. Lan dölü almayı unutmuşlar amına koyayım, kaldı öyle. Şimdi geçen işte dediğim gibi Tayland'a gittik amına koyayım. Neyse amına koyayım girdik sokağa. Bir kız sikelim dedik amına koyayım. Aldım kızı gittim otele amına koyayım. Bir açtım amcayla böcek çıktı amına koyayım. Siker misin sıkmaz mısın amına koyayım. Am var dediler gittik zaten amına koyayım, mecbur siktik.
Vay anasını be.
Böcekli mi abi?
Ya böcek çıktı amına koyayım, mecbur siktik amına koyayım.
<laughs> Böceğin içine mi şey yaptın? İttirdin, ne yaptın?
Yok lan böceği aldım amına koyayım, karı bırak yerim dedi, attı ağzına amına koyayım.
Aa, <laughs> Açmış yani.
Biz de ne yapalım amına koyayım.
Öpüştün mü karıyla?
Yok anasının amı.
<laughs> Ee, abi başka nereye gittin? <laughs>
Ya başka nere? Aynı sokakta geziyorum amına koyayım, karı zannetmişim.
Tayland'da.
Tayland'da amına koyayım.
Ha. Ha.
Geziyorum amına koyayım, karı zannetmişim lavuğu. Meğer adammış amına koyayım, otele gittik tam sikeceğim amına koyayım. Arkadan bir koydum götten başlayayım dedim amına koyayım. Öyle bir attı benim yarrak geldi amına koyayım elime. Bir baktım Ladyboy'muş bu.
İple miymiş? Aa, Ladyboy.
Ladyboy'muş amına koyayım.
Öyle.
Allah'tan öpüşmedik ha, yoksa gay olacaktım ha. Sadece kaseden çaktım ha, gay değilim ben. Öpüşmedik amına koyayım. Öpüşseydik neyse de amına koyayım, öpüşmedik Allah'tan ha, sevişmedik. Direkt siktim ha, kuru kuru siktim.
Krem kullanmadın mı abi?
Yok aga ben öyle şey kullanmam kardeş. Ne işim olur kremle ya?
Sakso, sakso. Sakso falan sorsana.
Canavar kardeşim, hayırlı uğurlu olsun.
Eee, Ağzına verdin mi?
Yok kardeş ya, ölür falan.
Ah şöyle bir arabam olmadı aga, hidrolik direksiyonlu
Korktun mu?
Olmaz öyle şey ya.
be.
E nere neresinde boşaldın?
Harbi diyorum ha.
Ya ya kardeş tam hissettim boşalacağımı, çıkardım zemine boşaldım o zaman da zaten.
Zemine mi boşaldı?
Ne yapacağım kardeş, neye
Hacı benim araba bayırda bayılıyor.
Ayakta mı siktin abi?
boşalım?
Sen önden git ya. Uzarsın şimdi arkadan.
Ya işte ayakta başladık, sonra yatağa attım derken falan işte tam boşalacağımı anladım, çıkardım zemine boşaldım.
Çekemiyor abi hacı.
<laughs> Tabii sen de parayı vermiştin.
A a a falan yaptı, ben de a falan dedim ama ben
Benim on lira yetiyor, onunki yirmi lira.
En çok kim bağırdı?
daha çok bağırdım.
Ha, sen bağırdın.
Ben daha çok bağırdım.
Niye abi?
Ya niye olsun kardeş, bizim bir iş yerinde abi var. Çıkar açayım çıkar açayım dedi amına koyayım. Neyse bir gün tuvalette sıkıştırdı, aldı cetvelle ölçtü. Bir baktı on yedi santim. Kafası hariç abi de, kafası hariç.
<laughs>
Harbi. Bizim de bizim...
Ee sizin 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 iş yerine yeni başlayan bir lavuk varmış.
Ha, onu da anlatacağım, onu da.
<laughs>
Bizim iş yerine yeni başlamış bir abi amına koyayım, gittim. Kolay gelsin abi falan dedim. Döndü kardeş beni bir düzeltir misin dedi.
Bir şey olmaz ya. <laughs> Hadi abi iyi
Düzeltir misin derken abi çak bana diyor.
Ya çek işte falan kaseden dedi.
akşamlar. Hayırlı
Ama ben kabul etmedim.
Ha.
Ya kardeş o işlerden yaka silktim ben ya.
Yakamı siktin.
Yok yaka silkti.
<laughs>
Hani silkiyorsun ya böyle.
Ee başka var mı abi?
Ya işte başka aklıma gelmiyor kardeş şimdi ya. Zaten kafam dağılmış kase çakmaktan.
Abi. <laughs> Lokum ne, hangi balıktı o? Abi sen bir balık diyordun ya.
Vatos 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 olur.
Lokum ba hangi?
Ha, o ağzı böyle vatoz balığı gibi böyle löp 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 oluyor o çocuğun ha.
<laughs>
Vatoz balığı var ya böyle. La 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 la. Aynen. Neyse kardeş ya biraz dinleneyim. Sonra anlatırım yine.
Tamam abi sağ ol.
Hadi Allah'a emanet abi.
Sağ ol koçlarım.
<laughs>